Merhabalar, bugün 28 Kasım 2022 Pazartesi. Sayın Hazine ve Araştırma Müdürümüz Sercan Yıldırım'la beraber hem bu haftayı hem de geçen haftayı değerlendireceğiz. Sercan Bey, hem geçen hafta hem bu hafta başka sebeplerle dolayı Çin gündemdeydi. Hem geçen hafta Çin karantinaları, yeni vakalar karantina yaratacak mı derken karantinalar şu an toplumda bir infial yarattı gibi büyük gösteriler var Çin'de.
Evet.
Bu da tüm finansal piyasaları negatif etkiliyor. Sizce bu nereye kadar etkilemeye devam edecek? Sizce sürerse bu olaylar?
Şimdi tabii ki makro tarafta piyasalar şu anda oldukça hassas. Yani zaten düşmeye meyilli bir piyasa var ve herhangi bir ülkedeki bu tip olaylar da piyasaları biraz daha aşağı çekmeye doğru yöneltiyor.
Evet.
Aslında geçen haftaya baktığımızda ABD tarafında FOMC açıklamaları geldi. Yani oradan biraz güvercin bir açıklama çıktı. Aynı zamanda Avrupa tarafından da PMI verileri her ne kadar 50 aşağısında da gelse beklenti üstü olduğu için yukarı yönlü bir hareketlenmeler gözüktü ve Perşembe ve Cumartesi Şükran Günü'nden dolayı tatilde kapalıydı.
Hı hı. Evet.
Aslında hafta sonra biraz daha böyle olumlu bir hava geçerken ama Çin'den gelen o haberden dolayı işte karantina tekrardan Covid vakaları artıyor.
Hı hı.
Piyasa tekrardan negatife dönmeye başladı. Bu haftanın başına baktığımızda da bunlarla ilgili tedbirlerle alakalı olarak bakıldığında Çin tarafında gerçekten de olayları gördük, haberleri izledik.
Hı hı.
Özellikle Asya piyasası zaten negatif açıldı.
Evet.
Tüm asetlere baktığımızda da aşağı yönlü hareketler gözlendi. Hatta şu anda ABD future'larına baktığımızda da neredeyse %1'lik kayıplar var future işlemlerinde. Açılmaya da zaten yakın bir saat kaldı. Yarım saat sonra da zaten piyasaları da görmüş olacağız. Yani şu anda biraz negatif hava devam ediyor ama aslında satış baskısı devam ederken çarşamba günü aynı zamanda da ay sonu kapanışında Powell'ın konuşması var.
Evet.
Powell'ın konuşması da eğer şahin bakış açısıyla devam ederse ki şu anda zaten FOMC'deki en çok şahin olan da o, biraz da baskılayacak gibi duruyor.
Ama sizce ne kadar yapabilir? Ama hani şu piyasa ortamında hani zaten hani 2 yıllık ve 10 yıllık ABD tahvillerinde de bir resesyon fiyatlaması var. Ekstra bir de Çin'den gelecek bir arz sıkıntısı sizce hani Fed'den gelen olumlu bir açıklama gelse bile güvercin bir açıklama sizce ne kadar tutabilir?
Ben zaten güvercin açıklama beklemiyorum. Lakin yani yukarı yönlü hareketleri şu anda beklemek çok gerçekçi bir durum yansıtmıyor gibi duruyor. Çünkü şu anda negatif durumun üzerine negatif haberler de gelmeye devam ediyor. Çünkü düşmeye meyilli bir piyasa var ve şu anda düşmeye yakın bir piyasada da herhangi kritik bir haberlerde aşağı yönlü hareketlenmeler geliyor. Ama tabii ki genel şartlara baktığımızda iyi olarak görebileceğim şey Euro şu an itibariyle 5 ayın en yüksek seviyesine geldi.
Evet.
Bunun da sebebi dolar endeksinin tekrardan 105 seviyelerini görmesi.
Aynı zamanda da Avrupa tarafında da dediğim gibi PMI verilerinin her ne kadar 50 aşağısına da gelse beklentinin üstünde gelmesi bu anlamda biraz daha Avrupa tarafında bir tık daha olumlu gibi duruyor. Ama ABD ve Çin tarafında bakıldığında negatiflik hala devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de bu negatiflik devam edebilir diye makro tarafı özetleyebileyim.
Aslında makro tarafında hani bir sürü şey var ama hepsi negatif. İstiyorsanız kripto tarafına geçelim. Nasıl etkiliyor bu kötü makro? Kriptoyu nasıl etkiliyor diyelim ve kriptonun kendi ekosisteminde nasıl bir başka gelişmeler var ona bakalım.
Evet, ya şöyle de diyebilirim aslında, tamamen bakıldığında makroyla korelasyonu Kasım'ın başından beri ayrışmaya başladı. Özellikle kripto varlık platformunun negatif bir ayrışmaya başladı.
Ama negatif bir ayrışmaya başladı. Evet.
Her ne kadar negatif bir ayrışma da olsa doğal olarak endekslerdeki sert hareketler, yani %1'lik %2'lik hareketler çok fazla etkilemese de %4'ün üzerindeki sert hareketler, hype hareketler doğal olarak tüm asetlerde, riskli asetlerde volatiliteyi arttıracaktır. Bu anlamda da bu kritik noktasına gelebiliriz. Aslında S&P 500'ün teknik analizine baktığımızda da aslında kritik bir noktaya geldik.
Evet.
200 günlük hareketli ortalamanın noktasına geldi ve oradan bir direnç noktası gösterebilir. Buradan yiyeceği bir satış hareketleri de kripto tarafına da sert bir şekilde aşağı yönlü hareket getirebilir. Zaten şu anda Bitcoin bakıldığında sabah saatlerinde 16.000 doları görmüştü. Şu anda negatif görünüm devam etmekle beraber şu anda biraz daha akümüle olmaya çalışıyor ama biraz da ileri baktığımızda bu negatiflik biraz daha devam edecek gibi görünüyor kısa vadede. Ethereum tarafına da baktığımızda da 1200'lük aslında destek bölgesini şu anda kaybetti ve direnç noktasına döndü olarak gözüküyor. Tekrardan bu noktaları zorlamaya çalışacak ama genel şartlara veya genel trende baktığımızda aşağı yönlü olduğu için biraz daha aşağılara gelme durumu söz konusu olabilir. Şu anda biraz daha iyi haberlere ihtiyacı var. Özellikle çarşamba günü Powell'dan gelecek güvercin açıklama belki bir tık daha yukarı doğru artabilir. Her ne kadar kole tarafı kopmuş da olsa kripto tarafının bu kendi bir dinamiğinden dolayı, kendi denkleminden dolayı biraz daha tepki vermesi aslında bekliyoruz.
Ama hani biraz sonra geçeceğimiz zincir üstü metriklerinde de aslında bir kaçış var gibi şu an kripto piyasasında. Hani yatırımcılar biraz ürkek davranıyorlar.
Evet, çünkü bakıldığında borsalardan gerçekten de çekimler fazlasıyla artmaya başladı. Bunun için hatta birçok platform Proof of Reserve sistemlerini getirip, Markov Tree'yi getirip bu anlamda rezervlerini kullanıcılara sunuyorlar. Ama tabii ki bakıldığında bu ilk Veya son olay da değil. Aslında bundan önce 2014 yılında biliyorsunuz Japon tarafında yine aynı bir durum söz konusu olmuş ve o zaman aslında piyasanın %46'sına sahipti ama şu andaki yaşanan durumdaki kripto varlık platformu piyasanın %12'sine sahipti.
Evet.
Ama tabii ki etki olarak bakıldığında buradaki etkinin daha fazla olduğunu ve insanlarda biraz daha ani hareketlere sebep olduğunu görünüyor.
Bir de yatırım.
Bunun en büyük sebebi aslında şu olabilir Kerem. Fiyatlar aşağı doğru indiği için biraz daha da korkuyu da arttırmış olabilir.
Bir de sanki yatırımcılar ders almış gibi yani Mt. Gox'tan sonra fiyaskosundan fiyatlar çok hızlı yükseldiği için yüzlerce dolar seviyelerinden bir anda binlerce dolara çıktığı için insanlar bu fırsatı da kaçırmak istemiyor gibi. Yani şu an iyi dayanıyor aslında Bitcoin'de.
Evet, yani bakıldığında ama teknik olarak şu anda gelebileceği noktalar hani 12.500-12.600 civarında bir destek görünüyor ama 14'ten sonra ben alım hareketlerinin geleceğini düşünüyorum ama daha bir worst scenaryoda da 9800'ü de gözden kaçırmamak diye değerlendirmek gerekiyor. Ethereum tarafında da yine bakarsak da 1000 dolar psikolojik olarak görünse de 880 aslında en aşağısı teknik olarak bakılan arası bir 650-600 bandında da aslında o Ekim ayından gelen, 2 yıl önceden gelen bir yükseliş trendi var.
Evet. Teknik olarak.
Orası da aslında en önemli noktalardan birisi. Oraya da aslında dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şu anda her ne kadar negatif de olsa yatırımcıların inancı devam ediyor. Çünkü bunu daha öncesinde de gördük. Bu yaşadığımız ilk olay da değil, son da olmayacak. O yüzden biraz daha dikkatli, temkinli gitmekte fayda var diye düşünüyorum.
Sercan Bey, istiyorsanız zincir üstü metriklere geçelim.
Olur, geçelim.
Önce bahsetmiştik. Zincir üstü metriklerine girirsek Sercan Bey, stable coin transfer hacimleri oldukça artmış gözüküyor. Özellikle BUS tarafında. İnsanlar da bir bu belirsizlik döneminde bir rezervi olan stable coin'lere bir talep daha fazla gibi.
Aslında teknik olarak çok normal bir davranış şekli olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
Çünkü insanlara düşen piyasalarda genelde burada neye yöneliyor? Stabil coinlere yöneliyor. Aslında burada biraz dominansa da bakmak gerekiyor. Burada tabii ki transfer hacimlerinin çok fazla arttığını kabul etmek gerekiyor. Çünkü şu anda piyasada ki ortam insanları biraz daha savunma moduna sokmuş durumda. O yüzden metriklerde bunun olması çok normal. Yani önceki olan case'lerden bir tık daha fazla olmasının sebebi yakın dönemde yaşanılan, olumlu olarak değerlendirmediğimiz durumlar insanlarda bir güven kaygısına yol açtı. Bu da tabii ki insanların hızlı bir şekilde transferlerine, cüzdandan cüzdanlara işlemlerine, aynı zamanda fiziksel donanımların, yani aslında cold wallet'ların da geçen yıllara göre %300 oranında arttığını gösteriyor. Bu da aslında insanların ne kadar temkinli, aslında ne kadar da bilgili veya ne kadar da bu anlamda parasına sahip çıktığının aslında bir nevi göstergesi diyebiliriz.
Rezerv demişken aslında bir başka rezerv olan madencilerin rezervine dönelim. Bitcoin madencileri bayağı bir zarar görüyor. Hatta pek çok maden şirketi borsada işlem gören Rekor zararlar açıklıyor. Sizce madenciler durumu ne olacak Bitcoin'de? Hash rate de artıyor bu sırada ama insanlar zarar etmeye devam ediyor Bitcoin'de.
Tabii ki burada en büyük case öncelikli olarak madencilere maliyetleri. Bu maliyetler artık zaten belli bir noktaya geldi ve Bitcoin'in şu andaki fiyatı da artık bunları karşılamayacak durumda.
En son 15.000'di yanlış hatırlamıyorsam.
Yani bu seviyenin aşağısı zaten emin olun hani çünkü sadece bu, bir de ayrıyetten bunun hani farklı kalemleri de olduğu için direkt 15'e 16 bin dolar üstü kar ediyor diye düşünmemek lazım aslında.
Evet.
Çünkü bunların ayrı bir de farklı kalemleri de var bakıldığında. Ama zincir üstü metrine baktığımızda 2010'lu yıllardan sonraki en düşük seviyelere gelmiş olduğumuzu söyleyebiliriz.
Evet.
Dediğim gibi hash rate oranları artıyor. Aynı zamanda maliyetler farklı bir kalem. Fiyatlamalar da aşağı doğru olduğu için elinde tutan, önceki fiyatlarda yüksek karlı çalışan, satmayan miningçiler şu anda biraz daha hani satış yönlü olduğunu, biraz daha bu anlamda ellerinden rezervlerini çıkarmış olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki bu bir denge olayı. İlerleyen zamanlarda bu dengenin biraz daha korunup fiyatlamalar yukarı doğru çıktığında tekrardan bu madenci rezervlerinin yukarı doğru çıktığını gözlemleyebiliriz.
Bitcoin hacimlerinde de bir düşüş var. Cüzdandan cüzdana aktarılan Sercan Bey. Hani hem yıllık hem de aylık ortalamanın altına gerilemiş durumda. Herkes parasını bir yerde tutmaya çalışıyor gibi. Hani siz nerede görüyorsunuz bunu? Bu davranışı diyeyim.
Parasını evet bir yer tutmaya çalışmanın dışında bir de zaten farklı bir metreye baktığımızda insanların şu anda zaten aldığı fiyatlardan da zararda olduğunu, aslında net realize edilmemiş olan değere baktığımızda aslında şu anda insanlar biraz daha da zararda olduğunu ve bunu korumaya yönelik aslında bu hareketlerin yaptığını gözlemlemiş oluyoruz.
Evet.
Bir yıllık ve bir aylık ortalamanın aşağısına inmiş olduğunu görüyoruz. Tabii ki dediğim gibi bu piyasa yönlü insanların yapmış olduğu aslında beklenen hareketler. Yani bunlar beklenenin dışında aslında bir hareket değil.
Aslında endişenin arttığını da gösteriyor yani kısaca kendini korumaya çalışıyor.
Evet, kendini koruma moduna almış olduğunu değerlendirebiliriz insanlarda diye özetleyebilirim.
Kendini koruma demişken borsalardaki hani Ethereum miktarları da Bitcoin'de vardı ama Ethereum miktarları da bayağı son 6 ayın en düşük seviyelerinde, hatta daha da düşük seviyelerde de şu an olabildiğince minimum seviyelerde. Yani insanlar soğuk cüzdanlara sanki hodl yapmaya çalışıyor gibi.
Evet, zaten şu anda kripto varlık platformların da bu çıkışları biraz daha minimize etmesi için dediğim gibi Proof of Reserve veya farklı yöntemlerle, hatta haberlere gelmeleriyle, aynı zamanda belki denetimci, bağımsız denetimci firmalara da belki biraz daha bu anlamda adımlar atacağını düşünüyoruz. Çünkü burada gerçekten insanlar biraz daha güvenli, biraz daha sisteme, biraz daha şeffaflığa, objektifliğe önem verenlerin bir tık daha ileri olacağını düşünüyoruz.
Bunlar tabii ki insanların yaşamış olduğu bir korku hareketiyle yapmış olduğu normal bir davranış hareketidir. Ama dediğim gibi bu ilk de değil, son da olmayacak. O yüzden dolayıdır ki olumlu olarak görmediğimiz bir durumda ama ilerleyen zamanlarda kendini toparlayacak olan bir sektör olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz bunu zaten makro tarafta da gördük. Yani belki şu anda kripto piyasası 15 yıllık olan bir piyasa ama makro bakınca 200 yıllık bir piyasa ve biz bunlarda hani çok daha büyüklerin böyle 68 milyar dolarlık varlıkların da borç çıktığını, birçok bankanın birleşerek de bu şekilde işlemler yaptığını da aslında izlememiş olduk.
Evet. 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 Sercan Bey, bitirmeden önce aslında çarşamba günü bakalım ekonomik takvimde. Ya dop dolu bir gün. Çin'den PMI verileri, Almanya işsizlik değişimi, Avrupa TÜFE, Amerika'dan hem konuşma Powell'ın hem de 3. çeyrek verisi gelecek. Daha önce açıklanmış öncül ama gene son veri olarak açıklanacak. Pek çok stok verileri, pek çok veri bir güne sıkışmış gibi.
Aslında öyle. Geçen haftaya itibaren baktığımızda çok dolu bir hafta ve ay sonu kapanışı ben çok önemli olarak görüyorum. Çünkü ay sonu kapanışının Bitcoin'de 18.500'ün üstünde kapatamaması durumunda satış baskısının Aralık ayına sarkma durumu söz konusu olabilir. Her ne kadar tabii ki Aralık ayında bir enflasyon verisi gelecek. Aynı zamanda ABD'de Fed'den bir FOMC'den bir faiz kararı gelecek olsa da 18.000 üstünde kapatamayışının getireceği baskı da tabii ki küçük görülmemesi gözüküyor.
Aralık'ta.
Aslında aralığa girdiğimizde gene veriler daha da geliyor. İşsizlik verileri aslında onun dışında tarım dışı istihdam verileri, bunlar aslında önemli veriler. Tabii ki bunlar makro tarafı çok daha fazla etkiliyor ama dediğim gibi S&P 500'ün 200 günlük hareketli ortalamasının sert bir kırılım aşağı yönlü harekette riskli asetlerde ve kripto tarafında da etki yaratacağını düşünüyorum. Burada önemli olan şey Bitcoin'in ay kapanışını 18.500 üstünde yapabiliyor olması. Yapamaması durumunda dediğim gibi satış baskısı devam edecek gibi duruyor.
Çok teşekkürler Sercan Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir kripto özelliği daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.